Kayıt akıyor.
Evet.
Çağdaş Bey.
Gel gel gel.
Gel gir araya gir. Şöyle ikili dur.
Hı hı.
Evet. Gel gel toplaş. Bayağı asker arkadaşlar gibi oldu. <laughs> Daha şey olalım biraz. Evet.
Kadroya bakınca tam bir komedi kadrosu olduğu çok belli oluyor. Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Selçuk Bey, neler söylemek istersiniz? Öncelikle yönetmenimizden başlayalım. Selçuk Bey.
Vallahi evet, dediğiniz gibi aynı. Zaten bakınca belli oluyor oyunun hemen hemen nasıl bir şey olacağı. Çok eğlenceli bir oyun oluyor. Hepimiz çok heyecanlıyız. Bir haftadan az süre kaldı. Bakalım seyirciyi çeşitli sürprizler bekliyor. İki perde boyunca 2 saatlik büyük bir komedi oyunu hazırladık. İnşallah bizim eğlendiğimiz kadar seyirci de eğlenir.
Oyunun konusuyla ilgili bize söylemek istediğiniz.
Hiçbir şey söylemiyorum ben.
<laughs> Bir toparlasanız.
Bize de söylemiyorsunuz hocam.
Hiç kimse bir söylemesin.
Son güne kadar sürpriz değil mi?
Hiçbirimiz söylemeyelim.
Hayır, onu da siz söyleyin ya. Ne anlamışsın mesela, anlatır mısın?
Ha, söyleyelim.
Oyun konusu ne?
Valla şöyle başlayabilirim. Yani bir var mıdır?
Dur dur, hazır sorular vardı ya.
Yok, devam edelim. Güzel gidiyor.
Ya bu oyun aslında bir yazarın yaratım sürecinin bir hikayesi aslına bakarsanız. Yani çok derinde bu var ama biz yüzeyde şunu göreceğiz. Bir daha önce hiç hayatı boyunca dolandırıcılık yapmamış birinin bir dolandırıcılık hikayesini izleyeceğiz. Ama böyle şeye girmiyorum. Bir tiyatro aşığı bir insanın yaşadığı çeşitli sorunlar, akrabalarıyla yaşadığı çeşitli sorunları göreceğiz. Bu da üstte göreceğimiz asıl konu. Aslında temelde de biraz daha...
Oyunu anlatsaydın.
<laughs> Komikler, şakalar.
Şakalar. Böyle mi deseydim acaba?
Bütün bunlar olurken de çok gülüyoruz.
Ne diyorsun? Hadi ya.
İyi bir insan kötülük yapabilir mi istese de? Aslında oyunumuz bunu anlatıyor. Yani iyi bir insan kötülük yapmaya karar verir ama yabancısıdır ve beceremez. Bunu izleyeceğiz.
Ya daha iyi oldu vallahi. <laughs> Daha güzel toparladım. Teşekkür ederim.
İyi ki yazarımız burada.
<laughs> Oh.
Selçuk Bey, sizin de ilk tiyatro deneyiminiz olacak.
Evet.
Sizi bu projeye iten ne oldu?
Vallahi ilk önce arkadaşlar oldu. Mesela Tuna, mesela işte Murat abi, Barış, Koran. Yani sağ olsunlar uzun zamandır zaten böyle bir şey vardı. Hani tiyatro yapalım, tiyatro yapalım, tiyatro yapalım diye. Akabinde de ben hiç o cesareti kendimde bulamıyordum. Daha uzmanlaştığım yerlerden devam etme niyetindeydim. Ferhan abinin ölüm haberini aldığım gün yazmaya karar verdim. Yani bazı şeyler artık ertelememek gerekiyor. Şeyle gittim. Bir anda çok ciddileşti ortam. Çok özür dilerim.
Evet.
Yok yok. Hayır, hayır.
Ama
Çok güzel.
Evet, öyle bir şey oldu. Ve en büyük hayalimdi yani ilk tiyatro oyunumu Ferhan abiye izletmek, belki orta oyuncularda oynamak ve nasıl olmuş usta diye sorabilmek. Baktım ki bazı şeyler artık elden gidiyor ve daha fazla vakit kaybetmeyeyim diyerek bir cahil cesaretiyle daldım.
Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Pelin Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bir karakterde göreceğiz?
Benim zaten hem ilk tiyatro deneyimim hem de ilk komedi tecrübem. Aslında ben de Selçuk Hoca gibi yani tiyatroda ilk ama işte çok korkuyordum. Hiç cesaret edemiyordum ama onun mizah anlayışını çok seviyorum. Onun kalemini çok seviyorum ve oyuncu arkadaşlarım o kadar deneyimliler ki hani korkmamam gerektiğini fark ettim ve yapmak istedim aslında bu sefer. Ve iyi ki de kabul etmişim. Yani daha sahneye tam çıkmadık ama inanılmaz keyif alıyorum. Kendime de mesleğime de çok katkısı oldu. İyi kilerimin olduğu bir iş oldu bence. Bir de en deneyimsizleri benim. Beni bu kadar kabullenip, sahiplenip yardımcı oldular bana. O yüzden burada herkesin önünde tekrar teşekkür ediyorum onlara. Çok mutluyum, çok heyecanlıyız ve çok eğleniyoruz. İnsan işini yaparken eğlenmesi daha da bir keyifliymiş. Bakalım ne olacak?
Yasemin Hanım, sizden devam edelim.
İlk okuduğumda aydınlık tarafta kalmanın güzelliğini hissettiren bir oyun olduğunu düşündüm bütün kalbimle ve o yüzden aslında buradayım. Hepimizin buna çok ihtiyacı var. Her yerin aslında aydınlık ve onun üzerinin karanlıkla bir parça kapatıldığını düşünüyorum. O yüzden hem gülüp hem de düşünüp, eğlenip tatlı bir mizah havuzun içine gireceğiz hep birlikte inşallah. Umarım güzel olur. Umarım severler, seversiniz. Ama benim için kabul sebebi bu. Sonradan tabii bütün arkadaşlarımla birlikte olmaktan ve çalışmaktan da giderek mutlu olarak, Selçuk'u tanımaktan da ayrıca mutluyum. Böyle yani.
Bravo be.
Çok güzel anlattın ya. Böyle daldım gittim biliyor musun?
Üstüne bir şey söylenmeyecek kadar güzel.
Evet.
Valla bu ekiple hemen hemen dizi ve sinemada yollarımız kesişti ama tiyatroda ilk defa bir araya geliyoruz ve onun hazzını yaşamaya çalışıyoruz aslında prova süreci devamında da. Oyunun da 23 Nisan'da başlıyor. O yüzden çok da az bir süre kaldı. Çok da heyecanlıyız. Bir de hem özel bir gün oldu bizim için de. O yüzden şimdiden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı buradan kutluyoruz. <laughs> Umarım daha tatlı, savaşsız, güzel bir ülkemiz olur. Ya
Ağlama, ağlama.
Bir 23 Nisan hediyesi diyebilir miyiz bu oyun içinde?
diyebiliriz, evet.
Evet.
Evet. İnşallah öyle olur yani.
Barış Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle arkadaşlarıma katılıyorum. <laughs> En kolay sıyrılma cevabı. Yani spot bir cümle söylemem gerekirse çok güleceğiz. Yani gerçekten çok komik bir oyun oluyor. Ve biz provalarda da katlana hem heyecanlı hem korkak hem de gülen bir şekilde devam ediyoruz.
Çok az zaman kaldı. Çok heyecanlıyız. Bir de garip bir dönemden geçiyoruz. Hem ülkece hem dünyaca. İyileştirici bir etkisi iddia etmiyorum tabii böyle bir şey ama komedinin, gülmecenin de iyileştirici bir etkisi var. Onun hepimize, hem bize hem de seyircilerimize iyi geleceğini umuyoruz. Umarız onlar da bizim kadar eğlenirler süreçten, oyundan.
Kimden devam edelim?
Benden mi?
Söylemek isterseniz.
Evet. Ya her şeyi çok güzel söylediler. Bütün sözlerini. Ben bütün arkadaşlarım ve Barış Bey'e ayrıca katılıyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi yani Selçuk Hoca ilk teksti gönderdiğinde okuduğumda acayip heyecanlandım. Ayağa zıpladım. Kendisine de söyledim ben hemen geleyim, konuşalım, bir araya gelelim. Bunu hayata geçirelim. Müthiş bir tekst. Çok eğlenceli bir şeye dönüşeceği çok netti. Velhasıl hakikaten de çalışırken öyle bir hale dönüştü ki bir zaten anlattığımız hikaye bir ailenin hikayesi, bir ailenin yolculuğu aslında. Tam da öyle bizi de ona dönüştürdü aslında. Birer aynı oynadığımız karakterlere ve oynadığımız o aileye <laughs> dönüşü verdik. Ve eğlenceli bir aile olduk gibi. İnşallah seyirciye de aynı şekilde o eğlenceyi <laughs> yansıtabiliriz.
Mesela siz Pelin'i nasıl bilirsiniz bilmiyorum. <laughs> Aile olmuş demişken ben bayağı kısır yapan, getiren, çoluğuyla, çocuğuyla şey yapan, çok eli de çok lezzetli.
Ailenin annesi benim,
Biz öyle biliyoruz, tıpkı bir aile gibi.
Karalahanalı kısır bir de.
Hayır, şeyle.
Hayır, karnabahar.
Karnabahar.
O kadar aynı ki benim için hepsi.
Yasemin abla orada bir şeyler Yenmeyen şey gün gibi geçiyor yani.
Bir gün onu da yapalım.
Ayrıca Pelin'i de sahnede bambaşka bir aurayla göreceksiniz.
Ya, teşekkür ederim.
Bugüne kadar takipçileri ve izleyicileri çok değişik bir
Çok şaşıracaklar.
Şaşırt Beni'ye onlar da dahil yani. Hem karakter olarak hem oyun karakterlerimiz olarak Şaşırt Beni. Evet, ismiyle şey.
Tuna Bey.
Tuna Bey.
Çok güzel konuşuyorlar. Şaşkınlıkla izliyorum. Prova yapan insanlar yani. Hiç böyle değiller yani.
Halbuki
Başka bir şey, ışıklar bir açıldı.
Aklı bani oldular.
Vay be dedim ya.
Duayen oldu.
Duayen. Vallahi 23 Nisan'dan gireyim dedim, girildi.
Azizim buyurun.
Komedi kısırı söyleyeyim dedim. O bile söylendi yani. Sona kalmamak gerekiyormuş. Ben teksti ilk aldım. Hiç beğenmedim. Söyledim dedim.
Söyledi ya, evet.
Söyledim. Hakikaten o öyle bir revize etti ki şaşırdım yeteneğini adamı yani. Ciddiyim. Yüzüne de söylemedim, şu anda söylüyorum.
Daha etkili oldu.
Yuh dedim yani, nasıl oldu öyle bir şey. Sonra da hakikaten çok komik bir oyun çıktı ortaya. Ekip olarak da bayağı ekip olduk yani. Nasıl olduk?
Senin bunları hep şaşırma.
Ekip oyunun kafasına girmiş.
Olduk yani. Her zaman olan bir şey değil. Hep beraber çok eğleneceğiz gibi duruyor. İnşallah eğleniriz. Son işte 9 gündeyiz, biz de düzlükteyiz. Tabii sıkıntılı dönemlerde yaşıyoruz tiyatro için. Fakat görünen şey çok eğleneceğimiz üstüne. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz.
Son olarak.
Vallahi ekleyeceğim hiçbir şey yok. <laughs> Yani ben bu güzel ekibin küçük de olsa bir parçası olduğum için çok mutluyum. Çok güzel bir oyun bekliyor hepimizi. O yüzden ben ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Canım.
Biz de sana hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Çok eğlenecek.
Hadi gidin de prova yapalım.
Çok iş var, çok.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Çok teşekkür ettik. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Samet abi çek.
Fotoğraf mı çekmiyoruz? Ne oldu çalışmaktan? Açıyorlar mı ışıkları?
Çiğ galiba.